Gayeler ve vasıtalar birbirine karışmış. Bunları doğru olarak ortaya koymak lazımdır. Oruç da bizi Allah'a yaklaştıran en önemli, bizzat onun emrettiği için önemli bir vasıtadır. Gaye değildir. Bu bilinsin. Ben sizi oruç tutun diye yarattım demiyor Allah. Ben sizi bana kul olun diye yarattım. Bana kul olmanın yolunu da size gösterdim. Bu yollardan mutlaka uğramanız gereken köşe başlardan biri Ramazan orucudur. Bunu da yapın. Orucu tuttunuz bitti demiyor ki. Onun için mana vermek, hüküm vermek tercümeler üzerine olmaz. Ben Kur'an-ı Kerim'i okuyayım, ben hadis metinlerini okuyayım, işte Buhari'yi okuyayım, Müslim'i okuyayım, dinimi öğreneyimden mutlaka vazgeçilmesi lazımdır. İlmi ile amil. Yüzü görüldüğü zaman aklına Allah ve Resulü gelen, yumuşak huylu ama gerektiğinde nefsi için değil, Allah için ikazda da bulunan zevattan, yani adam gibi adamdan öğrenilmek lazımdır. Ve tekrar söyleyelim, öğrenmenin yolu kitap okumaktan, ders dinlemekten, hoca önüne diz çökmekten geçmez. Bunlar birer vasıtadır.
Eyvallah.
Öğrenmenin yolu yapmaktan geçer. Siz bildiğinizle amel edin, Allah bilmediğinizi öğretir.
Evet. Buradan aslında oruç için söylediğiniz e, şey aslında diğer ibadetler için de geçerli.
Hepsi içinde yani Ramazan karşılaması diye yapıyorlar.
Eyvallah. Yani şöyle bir genelleme doğrudur değil mi? İbadetlerin tümü aslında araçtır.
Hepsi araçtır. İlim de araçtır.
İlim de araçtır.
Bakın tabii, bakın, bakın.
Dünya da araçtır.
Bir tek ilim vardır. Marifetullah.
Hmm.
Marifetullah dışındaki ilimlerin hepsi vasıta ilimlerdir.
Hmm.
O ilimlere, o ilimler marifetullah'a ermek için kullanılır. Hmm. Bunun içine fen ilimleri de dahildir, din ilimleri de dahildir.
Hmm.
Ve ilmin sınıflandırmasında dahi hikmet. Kur'an-ı Kerim'de aşikar Cenab-ı Hakk'ın buyurdu. Ben Lokman'a hikmeti verdim diyor. O da araçtır.
Hikmet de.
Evet. Çünkü hikmet bir ilim sınıflandırmasıdır. Hikmet ilimleri diye tıp, astronomi gibi ilimlerin içine girdiği bir ilim grubudur hikmet.
Kemiyat.
Ama bir tek ilim vardır. Marifetullah. Allah'a arif olmak. Allah'lı olmak. Allah'ta olmak. Çünkü marifet Allah ile Allah'ı bilmektir.
Evet. Bunun gibi ibadetlerin tümü de araçtır.
Araçtır ama bu araç kullanılmadan o hedefe ulaşılmaz.
Amaç Allah rızasıdır.
Amenna.
Tümünde.
Hatta rıza da değildir. O biraz daha ileri gider. Büyük Evliyaullah Hazaratı namaza, özellikle günde beş vakit olduğu için namaza niyet ederken niyet ettim Allah rızası için demezler.
Allah için.
Niyet ettim Allah için namaz ederler. Ne fark var arada? Ha bu farkı soruyor isek henüz bu farkı anlatsalar da anlamayacağız. Anlamayacak haldeyiz demektir. Büyüyünce anlarız inşallah.
Allah rızası ve Allah için.
Arada çok önemli fark vardır.
<laughs> Eyvallah efendim. Şimdi efendim son birkaç dakikamız. Ee, bir de e, Ramazan'ı karşılıyoruz. Şimdi Ramazan'da böyle bazı e, Ramazan'da insanların yaptığı işler vardır. İşte birisi iftar vermektir.
Evet.
Birisi işte çeşitli ziyaretler gerçekleştirmektir. Camileri, türbeleri, makamları. İşte geziler yapmaktır. Yurt dışı, yurt içi, umreler, Kudüs falan.
E bunlar zaten sair zamanda da yapılıyor. Bunları e, Ramazan içinde yapmanın bazı özellikleri var tabii. E, mesela Ramazan'da umre yapmanın haçtan sonraki en önemli e, Kabe ziyaretidir.
Hı. Yani.
Ramazan umresi. Böyle bir özelliği var. Efendim her zaman yemeğe misafir davet edebiliriz. Ama bir oruçlunun iftarına ikramda bulunmanın özel bir hali olduğunu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize bildiriyor. Onun için iftar vermek diye tabir edilen şey. Tabi burada e, O çok lüks yerlerdeki gösterişe, yani söylemeyelim de hadi.
Aslında söylemek de gerekir belki efendim.
Ee,
Yani
yani Müslümana yakışmıyor. Ben söyleyeyim sana kısacası.
evet, çok büyük masraflar yapılarak, çok büyük
Bu, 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 bu kadar gösteriş, alayı, şap, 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 ne bu, şatafat, debdebe ha, olmuyor.
şatafat.
Olmuyor. Öyle olmaz.
Katılmamak da lazım efendim aslında.
Öyle olmaz. Davete icabet etmek farz-ı ayındır. Kaçmakla hiçbir şeyi çözemeyiz. Belki üstüne gidip söyleyerek, belki oradan bir başka yollarla bir doğruya çevirmek lazımdır. Kaçmak yasaktır İslam'da. Ben kendimi kurtarayım, el alem ne yaparsa yapsın, bu yanlıştır, böyle bir şey yok. Davet aldıysak, davete icabet etmek lazımdır. Ama yanlış tarafı varsa, yanlışa iştirak etmeyiz. Davete icabet etmek başka şeydir, yanlışa iştirak başka şeydir. Belki orada bazı insanları ikaz etmek babında, ayıplarını yüzüne vurmak ve ben senden daha iyiyim demek için değil. İkaz etmek, doğruyu öğretmek babında, ne bileyim yanına sokaktan bir fıkara çocuk alıp götürmek. Kovacak değil ya nasıl olsa. Ev sahibi kovacak değil nasıl olsa onu. O çocuğu da alıp götürmek oraya. Mesela. Ben illa böyle olsun demiyorum. Bu bir misal.
Abi,
Efendim. Veya o anda hizmet eden o garsonu, gel kardeşim sen de oruçlusun, gel benim yanımda otur. Beraber mevcutlardan yiyelim, sonra kalkar sen çorbayı getirirsin diye sıradan bir yemek, bir akşam yemeği daveti olmadığını vurgulamak. Çünkü ben iftar sofrasında ezana beş dakika kala sigara yakan terbiyesiz de gördüm.
hepimiz gördük.
Gördüm.
Televizyonda da gördük.
Gördüm. Beş dakika var ya. Ayıp ya. Ve nüfus kağıdı Müslüman bu adam. Bu bir terbiyesizliktir bak. Bu imansızlık başka bir şey. Kimsenin imanına kimse bir şey söyleyemez. Çünkü imanın terazisi Allah-u Zülcelal'indedir. Ama biz terbiye için konuşuruz. Bakın İslam hukukunda alenen naksı sıyam haddi diye bir ceza vardır. Naksı sıyam cezası yoktur. Yani oruç tutmama cezası yoktur. İslam hukukunda yoktur.
Ama ale, alenen olunca
Ha, bakın orada ne oluyor? İncelik ne oluyor? Oruç tutmadın diye bir Müslüman idareci, halife bile olsa, Laik de olsa, ne olursa olsa. Bir Müslümanın bir Müslümana oruç tutmadın diye ceza verme yetkisi İslam hukukunda yok. Ama terbiyesizlik yapıp sokakta bir şey yemek içmenin cezası var. Bunu bilmiyorlar. Oruç tutmadı diye dövdü diyorlar. Hayır efendim. Oruç tutmadı diye kimse kimseye dövemez.
Terbiyesizlik etti diye.
Terbiyesizlik etti diye döverler. Çünkü bu adam o kadar terbiyesizdir ki ancak sopadan anlar.
Tabii onu dövenin de ne kadar <laughs> dövmeye hak ettiği.
Ha, nefsi için, nefsi için dövmeyecek. Bak İslam'da had cezasının da şeyi var. Biz efendim falaka diye hala böyle mekteplerde okuluyor, roman bile yazılmış. Yok böyle. Falakanın nasıl olduğunu biliyor musun? Falakaya müstehak olan çocuğun sağ elinin küçük parmağından daha kalın olmayacak sopa. Bak ölçüye bak. Sopa kalın olmayacak. Vuran kişi dirseğini böğründen ayırmayacak. Elini kaldırıp vuramaz. Orada sopayla ceza verirken işkence etmek gayreti ve şeyi yok.
Terbiye etmek var değil mi efendim?
Terbiye etmek var. Ne zannediyorlar bunlar İslam'ı? Kendi noksan akıllarının eseri mi zannediyorlar? İslam Allah'ı Zülcelal'in emridir. Onun için terbiye başka bir şeydir. Terbiyesizlik aynı terbiyesizlikle de tedavi edilir. Ama Müslüman onu daha yüksek bir terbiye ile terbiye eder.
Dolayısıyla diyorsunuz ki bu tür bazı iftar sofralarına gidip aslında bazı terbiyesizlere bir şeyler de hatırlatılabilir belki.
Evet, evet. Ama zordur. Orada nefis galip gelirse, hele bir de serde tiryakilik varsa zordur. Ee, Müslümanlığın doğrularını öğreteceğim derken kişiyi Müslümanlıktan soğutacak bir şeyler söyleme ihtimali olan insanlar çenelerini tutmalıdırlar.
Hmm. Evet.
İkaz edebilecek, doğru yola getirir. Bunun ille yumuşaklıkla olması şartı yoktur. Bu da yanlış biliniyor. Bazen de çok sert ama katiyet ifade etmek manasına sert. Nefsin için değil, hep Allah için. O katiyet ifadesi bazen sertlikle ifade edilir. Kesin olarak bu böyledir. Sertlikle ifade etmek mecburiyeti varsa evet. Ama korkutmadan, üzmeden ve bilhassa kaçırtmadan. Çünkü bir kişinin gönlünü ihya etmek, bütün bir kainatın gönlünü ihya etmek gibidir. Ramazan-ı Şerif Oruç tutularak, teravih kılınarak, zekat verilerek vesaire yapılarak ihya edilmez. Ramazan-ı Şerif teşrif etmiş olmakla bizleri ihya eder.
Eyvallah.
Bu da böyle biline.